Evet arkadaşlar, şarkı. Evet arkadaşlar. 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 Oha. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alaya gizlice giriyoruz.
Kapı açık bu arada.
Hı-hı. Bence değil. Çünkü şu an başka bir... Bu ne şimdi?
Bas.
Bu ne şimdi? Arkadaşlar buradan atlamayı ben seçtim. Dedim ki içerik çıkar, atlayalım, bir şey olmaz. Ay, bir dakika. Tamam. <clears throat> Sen göstermek ister misin?
Kaç saniye sürüyor şu an sayıyorlar.
Evet.
Bu duvardan değil ama.
Oy. Oy maşallah.
Çok kötü atladım. Kolum çıkacaktı. <laughs> Tekrar atlayabilir miyim?
Orayı...
<laughs>
<laughs>
Az buçuk yürümemek için.
İçerik çıktı, içerik. Fena mı?
Şu an çekiyor mu?
Evet. Ha, kameram şeyde takılı.
Ne?
Arkadaşlar şimdi bir daha duvar atlayacağız. Ay, çok heyecanlı. Ama bak bu duvar böyle kay... Nasıl kaygan, anladın mı?
Hayır öyle yapma. Öyle yapma.
Yap. Ay. Oha çok güzel oldu. No, no.
Hashtag'inde.
Oha lan. Şurayı kapatmışlar. Basketbol sahası falan yapmışlar. Arkadaşlar gördünüz. Duvardan duvara, oradan duvardan duvara falan atladık. Sonunda geldik alaya. Böyle bunu mu izleyeceğiz?
Az kaldı.
Tamam.
Bitti galiba. Ya bitti yarış da. Ben kaçıncı olduklarını anlamadım.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Adana Anadolu Lisesi'ndeyiz. Lise, anladığınız gibi burası bizim lisemiz. Bizim demeyeyim, benim çok sayılmaz yani. Berkay'ın lisesiydi. Çünkü dokuzuncu sınıftan beri o buradaydı. on ikide o buradan mezun oldu. Ben ben yedinci sınıftan sonra benim okul sallama bak çok bak sallanıyor kamera.
Aynen bütün derdin tasını biz çektik.
Sonra altına yorumlara yazacaksın. Kamera sallamasa iyi olurdu. E yapma ya. <laughs> Hayır.
Hayır. Geçen videoda da kim lan?
Pardon, rahatsızlık veriyorum ama.
Benim bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl geldim amına koyayım?
Benim anlamam çok zaman alırdı Tolga'yı.
Seda, saçın güzel olmuş ha.
Selam. Ay teşekkür ederim. Sarışın falan oldum.
Ne yapıyorsunuz lan?
YouTube videosu.
YouTuber'ım ben.
Ha.
<laughs>
İyi, ben beş dakika oturup gideceğim eve.
Sohbet edin arkadaşlar, hiçbir
Sen
Sonra
şey yokmuş gibi.
denizde...
tamam ama bu beni çekmiyor.
Çekiyor çekiyor. GoPro üç yüz altmış alıyor böyle.
Oğlum, o çok pahalı bir şey, o çeker.
Oha ben şurada dursam beni alacak mı?
O arkana bile çeker var ya.
Öyle Ya, <laughs> ya
Kes bu arada.
Tek...
anlat anlat.
Orayı kes.
Tekne.
Ya.
Ya bu tekneye biniyor. Tekne dediğim deniz bisikleti şimdi. Şey yapmayalım. Şu mesela bir deniz bisikleti diyelim. Görsel anlatım.
Hadi bakayım.
Şey buradan binmeye çalıştı. Ağırlık buraya çekeceği için ben de sürekli tekneyi sola doğru ilerletmeye çalışıyorum. Ona rağmen
Ne direkt mi çektin şöyle? Ne oldu?
hayır. Gidonu çeviriyorum. O anda da pedalı çeviriyorum. Yani tekneyi orada tutmaya çalışıyorum.
Normal, tamam.
Ona rağmen başaramadık abi.
Düştü.
<laughs>
Ama bak ben hiç, ben o kadar güveniyorum ya. Ben hep ben Berkay'a bir güvendim zaten.
Ben hiçbir zaman kendime güvenmem.
Ay bir dakika, şuraya şey videosu gelsin. Benim düşüş videom gelsin. Berkay beni güven testi nasıl düşürdü?
Akşam o videoyu benden isteyecek, atmayacağım.
O video. Hayır, bende de var bu arada. Tamam bak Berkay hep bir güveniyorum. Hep sonunda hüsran abi.
Bilmiyorum, ben de güvenmiştim.
Bak yine bak tam bak görsel anlatım abi. Şuradan taşlara çıkacağım tamam mı? Berkay şu tarafımda. Bir ayağımı attı. Gitti. Altından kaydırdı böyle.
Bura nereye?
Aa, sonra benim burası böyle yanmıyor. Bir bacak ama. Öbürü hala kuru.
Sadece bir bacağa girmiş böyle.
Evet.
<laughs> Tek bacak girmiş.
<laughs> Ama çok kötüydü yani. Kendine hiçbir şey olmadı.
Ben yüzme bilmiyorum oğlum. Hiç öyle işlere girmem.
Lan ne sanki kıyıdayız zaten.
Lan cidden bilmiyor musun?
Az biliyorum.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Taş seslendirdim.
Işık böyle çok güzel ama... <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Çukurdayız. Bu arada... Ay çok uzak oldu, sesimizi duyuyor mudur? Arkadaşlar şu an bulunduğumuz yer çok riskli bir alan. Ee, okul zamanı öyle yani.
Aynen. Buradan aşağı inmek için ilk baş eşekleri gönderiyoruz. <laughs> Mayın varsa patlıyor. <laughs>
Arkadaşlar burada sigara içiyorlardı, tamam mı? Bunu açık açık ilk önce bir söyleyelim yani. Burası Alalıların gelip de sigara içtiği yer. Bak tam da şurası işte.
Ama
Sigara içmeyi üniversiteye gidince öğrendim. Yani o da öğrenecek hayırlısıyla bu sene.
ben daha gitmedim yani. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar burada ama ben çok korkuyordum bu arada. Hiç böyle sigara içmiyorum. Buraya geliyordum ama işte beklemek için arkadaşlarım falan.
Buraya girmek yasaktı zaten direkt.
Çok korkuyordum.
Ya biz okula ilk geldiğimizde burası Hogwarts gibi davranmışlardı bize. Burada hayaletler falan olduğunu söylemişlerdi.
Burası direkt giriş yasaktı buraya. Direkt onu söylemiş.
Aynen.
İlk söylenen şey oydu zaten.
Aynen. Yani iki üç yıla kadar şurada jiletli teller vardı. Danger Zone yazıyordu.
Zaten şu jiletli telleri çek.
Danger da olabilir.
Bak jiletli telleri çek. İçeri doğru bükülmüşler gördüğünüz gibi. Bunlar dışarıdan öğrenci girmesin diye değil, içeriden çıkmasın diye.
Aynen öyle. Yani zaten <laughs> dışarıdan niye girelim abi?
Ben bir ara okuldan kaçacaktım öbür taraftan. Hep kaçıyorduk, çok iyiydi falan. Bir gün kaçacağız. Ee, neydi şu kızın adı?
Yok canım.
Heh, Gökçen falan işte.
Oturun.
Evet, aynen. Ee, ben işte Rabia'yı, Simge'yi, Gökçen'i falan çıkarttım böyle. Ben en son çıkarım falan kafasındayım. Ben çıkamadım ya. Çok kötü bir şeydi. Okuldan kaçamamaya çok gramer ama çıktım sonra. Öyle böyle çıktım yani.
Hiç yakalanmanım yok.
Ben de yakalanmadım. Bilgehan yakalanmıştı bir ara.
Zaten <laughs> Bilgehan malı ya.
Çok güzeldi, hatırlıyorum. O fotoğrafı şuraya koyayım ben.
Ben yakalanmıştım ya.
Bilgehan böyle
Abi Bilgehan,
Ben ben kaçmadan
yakalanmıştı. Çok komikti ya.
Bilgehan ebe...
yakalandım.
Tolga sen hiç yakalandın mı kaçarken falan?
Ben yakalandım bir kere ama kaçmadan yakalandım ben.
Gerçekten mi?
Böyle duruyordum sadece. İki kız kaçıyordu. Onlara bakarken <laughs> yakalanmıştık biz. <laughs> Çok saçma.
Ben hiç yakalanmadım arkadaşlar ama kaçtın mı derseniz üç dört kere falan kaçtım. Ama yakalanmadım.
Kaydık.
Düşseydin ya, içerik olurdu.
Oha.
<laughs> Tolga düşüyormuş gibi yaptı, içerik olsun, güleriz.
Yorgun. Az yine.
Baştan şey yazarız.
AdSense'im bile açılmadı.
İlkokul arkadaşımın beyni yarıldı, hastaneye gittik.
İlkokul mu? İlkokuldan beri tanışıyor musunuz?
Evet. E, evet, hemen anımızı anlatalım Berkay'la. Biz aslında Berkay'la e, birinci sınıftan beri tanışıyoruz.
Spermken tanışmış. <laughs>
İkinci sınıfa kadar birlikteydik. Sonra üçüncü sınıfın birinci dönemi ben okul değiştirdim. Çünkü hocamız e, göğüs kanseri oldu maalesef.
Ben daha önce değiştirmiştim abi.
Arkadaşlar sonra onuncu sınıfta ben böyle dokuzuncu sınıfta falan Tiflis'teydim. Bir geldim buraya. Sıraya bir oturdum. Tek boş yer Berkay'ın yanıydı. Baktım bu çocuk bir tanıdık geliyor. İşte tanıdığında ne dedim de Berkay olduğunu anladım onu.
Sen Emine Sude misin dedim. Bu kadar.
Ha sen Emine Sude misin? Evet. Oradan işte ilkokul arkadaşım olduğu şey oldu.
Ben adamı gözümden tanıdım.
İşte öyle de geri şey olmuş olduk işte.
Biz senin ismini önceden...
Böyle biraz uzaktan falan oluyor ama arkadaşlar işte. Arkadaşlar Berkay topu öbür okula attı. Okey. Bence iyi ya. Buraya çıkmıştım. Bakın şu şuraya yukarıya çıkmıştım yani. Fotoğrafı var, fotoğrafı var. Hemen fotoğrafını koyuyoruz şuraya. Evet.
Fotoğraf yok.
Var. Oraya yine çıkabiliriz Berkay ya.
Tolga çıkabilir miyim?
Ama eskiden böyle değil. Nereden çıktık ki?
Bak. Bu ağaca basıp çıkıyorduk. Bu ağaca basa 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 bu ağacı yere kadar getirdiler. Bak arasındaki farka bak.
<laughs> Evet.
Beni çekme ya. Bir saniye.
Çıkma lan o zaman. Bilmiyorum. Sen denesen düşersin belki, içerik olur. Çıkacak mısın harbiden? Çekeyim ona göre.
Oğlum çöker lan bura.
Aa, içerik içerik içerik. <laughs> Ay dikkat et ha, düşme.
Ağacın içinde oymuşlar.
Buyurtun söylüyorsun.
Ne kadar?
Ne? Ha.
Oğlum düşersin valla.
Kendime alım. Ya düşersin de gidi ha.
Ağaç çürük bu arada.
Kırılır zaten bu.
Ay düşersin Berkay, düşeceksin.
Oğlum çürük.
Hayırdır ya, biz böyle çok buzdolabı poşeti
Ay. <laughs> Ay! Ay! Ben de geleceğim. Ya evet. Niye gelmeyeyim? Ben de geleceğim. Tolga! Niye denemeyeyim? Bir deneyeyim en azından. Tolga gel gel sen beni çek, içerik çıksın.
Tamam.
Nasıl çıktı bu? Gelme, ben de geleceğim.
Vallahi çıkmaya çalışan orada.
Bekle. Ya tamam, bir ara bir şeyler deneriz. Bekle. Çıkabileyim de. Şimdi. Ay. Ay. Nasıl çıktın lan?
Lan düşeceksin sen ha.
Ay.
Berkay tut çek onu.
Aa, ben çıkamam buradan. Yok yok tamam çıkamam.
Ne oldu? Orayı çektim mi?
Ama bir yere, <laughs> bir yere çıkmıştım arkadaşlar. Ay geliyor.
Tolga inişim.
Çekiyorum.
O kadar değil.
<laughs>
<laughs> Japon musun ama? <laughs>
İn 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 in.
Ay dikkat ay.
Buraya.
Arkadaşlar bir sene boyunca buradaydım ve evim tam tam şuradaydı.
Oğlum ben yok.
Nerede? Bak şu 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 apartman var. Evim oradaydı. Ama ben yine de bir saat öncesinde kalkıyordum.
Bu arada Insta'mı aşağı yaz. Yazalım.
Lan.
Güzel kızlar eklesin. Arkadaşlar şimdi benim bir teorim var. Eğer bu ikisi burada olursa ilk önce bunlara çarpar, bana çarpmaz. O yüzden geçiyoruz. Bakın şu an bana bir şey olmaz.
Biz zaten su dolu bidonuz amına koyayım. Bize çarptı ama durmadı.
<laughs> Bakın şimdi bir şey olmayacak bana, gördünüz mü? Ay. Bakın. Şimdi yine böyle eskiden geldiğimiz bir yere geldik. Biz hep işte okul çıkışı buraya geliyorduk. Zaten benim evimin arkası yani. Çiğ köfte falan alıp burada yiyorduk.
Nereye gidiyor?
Ben bir ara...
Onun anlattığı kısım şura.
Ha evet şurasıydı.
Orada bir zeytin ağacı vardı, onu yıktılar.
Aga. Neyse bir ara burada şey de yemiştim ben.
Bir yere oturalım mı?
Ekmek arası cips yemiştim bir de. Onu hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar şu an böyle bomboş bir yere oturduk. Çünkü Berkay yorulmuş. Dinlenim falan dedi.
Menisküs var bende arkadaşlar.
Yani yorulduk.
Bir şey diyeceğim.
Çok zor.
Tripodu açıp dizime koysam şöyle.
Koy.
<laughs> Mantıklı.
Tripod dizinlik değil ki.
Dizlikte mi var?
Hayır dizin, hayır yani tripodu koyar.
Yan çeksem.
Hayır yani çekersen onu YouTube olmaz.
Mesela böyle.
Böyle çekersen olur.
Nasıl? Burası Orman Park. Şu kısımda bazı olaylar yaşamıştım.
Aa burada şey var. Hem anlatmayayım diyorsun hem de
Ama ama anlatmam.
Lan orayı doldurmuşlar lan.
hem de şeyini veriyorsun.
İşte yanlıyor.
Birazcık ipucunu veriyorsun, anlatmam diyorsun.
Yok yok.
Merak eder izleyenlerim.
Ben yapmadım. Ben gördüm, şahit oldum olaya. Anlatmak istemiyorum ama. Kötü bir olaydı.
Ay arkadaşlar söyle ya.
Hayır.
Ya ne yapacak?
Söylemem.
Polis mi yakalayacaksın?
Beni değil, ben yapmadım.
Buraları koyma. Vallahi bak ben onu sürekli rüyalarıma giriyor.
Burada koyacağım.
<laughs> Adam orman yangını başlattı.
Hayır.
Oley söyledi.
Öyle.
Başlatan kişi burada arkadaşlar. <laughs> Nasıl yapmış biliyor musunuz?
Bu kibriti bir fırlattı.
Bak kamera.
İnsanın kolu yorulur. Şey tutmak gibi.
İşte YouTuber'lık olmuyor öyle.
Hamal değilim ben, böyle tutamam.
Kolay kolay YouTuber'lık olmuyor işte.
Biz bir aileyiz arkadaşlar.
Ne?
<laughs> Bunları diyor musun? Aileyiz diyeceksin. Bundan sonra sen takipçilerinle beraber bir ailesin.
Düşüyorlar.
Yoksa para kazanamazsın. Enes Batur'a bak. Araba aldı. Bizim arabamız diyor.
Ben onun çekilişine kay <laughs> kaydolum, böyle çekilişindeyim.
<laughs>
İnşallah bana bir şey çıkar. Enes abi buradan bir telefon istiyorum.
Enes abi seni çok seviyorum.
Ben de Enes abi bir telefon.
Ben telefon istemiyorum abi. Senin varlığın da yeter. Ben seni çocukluğumdan beri izliyorum. Final dershanesine gidiyordun temel lise. on yedi yaşında hatırlıyorum. Çok izlerdik. Yorumda yazıyor.
Burası aile mekanı olmuş.
yirmi üç nokta üçte çocuk beyazdı. Şimdi siyah amına koyayım. Ne değişti siz?
Aile mekanı.
Abone olmayı unutmayın.
Ürün yerleştirme.
Bunu, bunu söylemen gerekiyor.
Arkadaşlar şu an yürüyoruz ve sanırım eve yürüyoruz yani baya baya anlamadım ben ne olduğunu.
Merhaba arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi hiç arkadaşım yok.
Ne?
<laughs> Öyle bir şey. Adana zaten böyle.
Güneş ateş edelim. Şey çıksın. İçerik.
Duymadım sayıyorum. Ben Adana Adana böyle değil.
Adana'mızı yanlış anlatıyorlar.
Adana'mızı yanlış anlatıyorlar vallahi.
Arkadaşlar <laughs> herkes ateş ediyor zannettikleri için kimse gelmiyor.
<laughs> Adana'da öyle yani. Hocayı bıçaklıyorlarmış işte. Yolda yürürken para istiyorlarmış, bıçaklıyorlar.
Bunlar gerçek. <laughs> Ama <laughs> abartılacak kadar değil.
<laughs> Benim başıma gelmedi.
Gelen var.
Yakın Adana'da herkes şöyle motorlara binmiyor.
Ha.
Biniyor aslında bak.
Bak beni döver ama.
Kaç. <laughs> Yok oğlum, görmedi bizi. Yani sıfır bir dizisinde izlediğiniz gibi şeyler tabii ki de var.
Arkana bir tane geçiyor.
Aynen şu arkadaşım mesela bizi beşinci kez etrafımızdan geçiyor.
Aynısı yine.
Muhtemelen şu sokağın başına bıçaklanacağız arkadaşlar. <laughs> Yani yok öyle sokakta bıçaklandım falan filan oluyor. <laughs> Mesela bu arkadaşın topuna sıkmışlardı. <laughs> Şu çeşit otobüsler var. Dolmuş deniyor. Başka şeylerde minibüs çarptı. Ha şurada bin var, oraya gidelim.
Değil mi?
Bana şundan lazım ya. Ara... Uzaktan kumandalı araba da mı?
Yeter.
Millet makyaj aynalı mı? Oha. Powerbank çok. Ay elledim. <laughs> Ne oldu?
Bu ne arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu kapatıyorum. Çünkü işte artık Berkay'ın evinin oradan otobüse bineceğim. iki üç dakika sonra evdeyim.
Oğlum şu ara işte Allah Allah ya.
O yüzden gidiyorum. Videoyu umarım beğenmişsinizdir.
Arayı karıştırdım yine. Pardon.
Güzel bir şey çıktığını düşünüyorum ortaya. Bu ikisinin boşlarına falan da koyacağım. Onlar nereyi keslediyse orayı kesmeyeceğim. Neyse, evet arkadaşlar ben gidiyorum.
<laughs> Dedim Musa.
Bak rahat vermiyorlar. Ya of, su bana da geldi. Çünkü ağzından mı geldi o su? Ya of ya. Hepiniz bay bay de. Tolga bay bay de.
Bay bay.
Bay bay de. Ya bay bay de işte yani. Neyse bay bay.
Öyle cevap vermiyorum.
Neyle?
Hiçbir veda bir son değildir arkadaşlar, görüşürüz.
Elim maskeyle kapatalım mı?
Oğlum ben senin evi unutmuşum lan. Biz oraya yenilemiş.